Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizinle beraber Yusuf'un hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Yusuf ablasıyla tanışmıştı. Bugün de arkadaşlar eee, ablası ile köye gidiyor. Arkadaşlar onlar artık köyde yaşayacak. Nasıl? İyi, iyi mi kötü mü? Siz söyleyin. Köyde yaşasınlar mı yaşamasınlar mı? Onu söylersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün öyle bir video olacak. Arkadaşlar siz de kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın ki Yusuf'un hayatına devam etsin. Arkadaşlar bir keresinde bile ben Yusuf'un hayatında Yusuf'un hayatında e, ayda arkadaşlar benzin bitiyor. Arkadaşlar ben Yusuf'un hayatında üç gün iki üç gündür Yusuf'un hayatı başlamış. Şimdiki bölümü ikinci, üçüncü, dördüncü bölümü. Arkadaşlar dört bölümde yalnızca bir keresinde bile dört tane like atmışsınız. Arkadaşlar lütfen ama lütfen bir K like atın, bir B like atın, üç B like atın. Lütfen ama lütfen kalbimi kırmadan videolarımın hepsine like ve abone olun. Doğru arkadaşlar, on bir K abone de oldukta e, ben size özel tanışma videosu çekeceğim. Haydi videomuzu izleyip görelim. Ya Zeynep ya, kızım sen niye niye böyle yapıyorsun ya? Biz köyde yaşayamayız. Yaşarız yaşarız, merak etme. Araba çekilsen Allah. Nerede yaşayacağız lan biz? Evimiz bile yok köyde. Alırız. Of of, ben bile arabamı değişemiyorum. Evimi nasıl alacağım? He? Nasıl alacağım? Alırsın. Tamam ya, benzin vuruyor. Tamam ya, benzin vuruyorum oğlum. Hı, aferin bana. beş beş lira beş lira para vur. beş lira benzin vur kardeş. Anlaşıldı kardeş. Hey iyi, anlaşması iyi oldu. Yoo, vallahi benzini vurdu ha. Araba doydu. Yemin ediyorum arkadaşlar. Lan bir bu çatmıyordu, bu da oldu ya. Bu da oldu. Buradan kurtulalım arkadaşlar. Videoya devam et. Oh, şükür Allah, bitti artık arkadaşlar.
Köyde yaşamaya ev tapacağız. Bir tane ev taptık. Şimdi gidiyoruz oraya. Daha doğrusu ev değil, otel. Otel. Şimdi gidiyoruz oraya. Orada kalacağız arkadaşlar. Bundan sonra videomuz orada devam edecek. Arkadaşlar bundan sonra orada kalacağız. Yani bunu bilin ya. Videonun sonu. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Bugünlerim Yusuf e, bir tane köyde yaşamaya devam etti. Arabasını da şuraya indi park edecek. E, park edecek. Yusuf şehirde köyde kalmaya devam edecek. Arkadaşlar bundan sonra başına çok kötü şeyler gelecek. Yusuf gerçekten çok belaya bulaşacak ve bir tane e, spoiler vermiyorum arkadaşlar. Çok korkunç bir şey gelecek başımıza yarınki bölümde. Bakalım başımıza ne iş gelecek. O videonda görürüz. Bye.